Hepinize merhaba arkadaşlar. Kürşat Dayı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün deplasman günü. Bugün Başakşehir Trabzonspor maçı için yollardayız. Yine her zamanki gibi deplasmanlardayız. Başakşehir maçı için yola çıktık. Takımımız bu hafta Başakşehir'le oynayacak. Çok zorlu bir maç bizi bekliyor. Tek başıma gidiyorum. Dayı yok. Dayının bazı işler olduğu için gelemiyor. Şöyle göstereyim size, şu anda köprüdeyiz arkadaşlar. İstanbul Boğaz Köprüsü'ne karşıya doğru geçiyoruz. Başakşehir Fatih Terim Stadyumu'na doğru yoldayız. Saat şu anda 5.30 suları. İnşallah kazanacağımız güzel bir maç olur. Son 2 senedir Başakşehir deplasmanlarında tribündeydik. İkisinde de dayıyla birlikte tribündeydik ve iki maçta kazanmıştık. Geçen sene Fatih Tekke'nin ilk maçıydı. Ondan önceki sene Onuachu'nun golüyle kazanmıştık. İnşallah bugün de kazanacağımız bir maç olur. Fenerbahçe kazandı, Galatasaray kazandı. Haftaya da ikisi birlikte oynayacaklar birbirleriyle. O yüzden asla puan kaybına tahammülümüz yok. İnşallah kazandığımız bir maç olur arkadaşlar. Bu arada da kanal abone sayımız 25.000'i geçti. Herkese çok teşekkürler. Siz de hala kanala abone değilseniz kanala abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi, hype'lamayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Çok güzel görüntülerle birazdan sizlerle olacağım.
Evet. Maçın başlamasına son 3 dakika, hayırlısı olsun. Son adamı düşürdü ya. Sarı verdi hakem. Hakem VAR'a gitti. Kırmızı verecek ya. Ama Vişça çok kötü sakatlandı. Kırmızı kart.
Kırmızı mı?
Baksana bir de ne yaptı bak bak. Kırmızı.
Kırmızı kart.
Trabzon! Bize ne Trabzon? Başakşehir 10 kişi. Dakika 10. Hadi be. Hadi be. Geliyor geliyor. Hakem VAR'a gitti. Ne için gitti? Onlara penaltı mı? Hakem VAR'a gitti. Onlar mı? Ne oldu anlamadık ki. Penaltı verdi ya. Ne oldu ki? Ben anlamadık ki. Böyle bir şey yok. Zorla gol yedik. Penaltı. Ulan Okay, ulan Okay. Ulan Augusto. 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 1-1. Trabzon. Trabzon. Yapma, yapma, yapma şunu ya. Yapma, çekme, vur ya. Vursana. Ulan. Ya Augusto bomboş karşı karşıya ya. Bu kaçar mı? Ulan Augusto.
Vermedi. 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 Ne oldu? Offside verdi ya. Offside miydi? Offside olamaz ya. Nasıl offside ya? Aa! Kaleci çıkarttı ya. Atmamız lazım. Erkenden ikiye atmamız lazım.
Erken bulmamız lazım.
Erken atmamız lazım. Aa! Lan bu kaçar mı ya? VAR'a gitti belki penaltı. Doğru muydu? Var mıydı? Penaltı kazanacağız. Penaltı atacak adamımız da yok. Bilmiyorum ne olacak. Dakika 73. Penaltı! Gol! Gol be! Hadi lan, hadi! Trabzon!
Ha, bu ne abi? Ne oldu? Yürü lan!
Verdi golü. Verdi golü verdi. Golü verdi golü.
Ya oğlum sikeyim ya.
Bitti be. Bitti be. Evet, Hamza ve Yakup Eren nasıl bir maçtı? <laughs> Güzel miydi sadece? Yani böyle bir maç izlediniz mi hayatınızda?
Abi o biz oynadıklarına pişman oldum.
He?
Biz oynadıklarına pişman oldum.
Ne diyorsunuz maç hakkında?
Biraz şike vardı ama olsun abi. Yendik yendik.
KÜRŞAT Dayı kanalını takip ediyor musunuz?
Evet abi, Instagram.
Beğeniyor musunuz? Bir şey söyleyin takipçilere. Selam söyleyin. El sallayın.
Beğenmeyi unutmayın.
Evet.
Ne düşünüyorsun?
Ya reisim ne diyebilirim ki?
Ufuk, ne düşünüyorsun Başakşehir? Böyle bir maç olabilir mi? Ses kalmadı ya.
Kürşat abi ve dayıma selamlar olsun.
Aleykümselam.
Böyle gol gelmesi, böyle galibiyet gelmesi çok daha iyi. Eğer berabere kalsaydık mental çöküşü olacaktı.
Abi çok kötü olurdu vallahi.
Son dakika golüyle mental tavan yaptı. Allah yolumuzu bozmasın.
Çok şükür bir kere şans yüzümüze güldü anasını satayım ya.
Aynen öyle. Gerçekten öyle. Harbiden gülüm, yüzümüze zaman güldü diyecektim.
İlk defa güldü.
Güldü.
İlk defa.
Harbiden güldü. Allah şükür olsun.
Buradan ne söylemek istersin Kürşat Dayı takipçilerine?
Dayı, takipçilere diyorum ki takip edin, kanala abone olun. Dayı evde senin o son dakika golüne tepkini var ya sabaha kadar izleyeceğim. <laughs> Sabaha kadar izleyeceğim.